Şimdi arkadaşlar geometri oluşturduktan sonra bunun üstüne artık takım atayıp 3D oyma işlemi yapabiliriz. Bunun için makine menüsüne geçiyorum. Takım seç diyorum. Daha önce hatırlayabileceğiniz gibi burada bıçak tanımlamaları yapmıştık. Bunların içinde V bıçak tanımlaması yapmıştık. Oymalar için arkadaşlar 3D oymalar için V bıçaklar kullanıyoruz. Yani ucu bu şekilde keskin olacak şekilde V formunda bıçaklar olması gerekiyor. Bu bıçağı çift tıklayıp bu şekilde ekrana atıyorum. Ardından takım seç kısmına geliyorum. Takım yönü seçtim ve buradan kapalı geometriler için öncelikle içeriden diyeceğim. Şimdi buradaki motifin ben iç kısımları işleneceği için görmüş olduğunuz bu köşe motiflerin iç kısımları işleneceği için ne yapacağım? Bunları içeriden vermem gerekiyor. Bu nedenle kesim yönünü içeriden diyorum. Ardından ekranda bu motifleri seçtim. Üstteki motifi de aynı şekilde şu şekilde üstten alta doğru pencere şeklinde seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bıçakların konumlarını ekranda gösterdim. Bunun dışında merkez olarak şöyle seçelim. Buradaki çizgiyi de merkez olarak seçelim. Merkez dedim. Buraya da bıçak attım. Bu merkez olarak çalışacak. Diğer çizgi ise arkadaşlar tam tersi yapacağız. Şöyle ki bunu da dışarıdan diyelim. Ve buradaki çizgiyi seçtim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu çizgiyi buraya atadı. Ardından kapat dedim. Şimdi geometri düzenle kısmından başlangıç noktasını şura olarak verelim. Buradaki geometriyi düzenlemiş olsun. Yani bıçak şu noktadan girsin. Ardından makina menüsünde takım yönünü tanımladıktan sonra şimdi oyma işlemi için 3D oyma komutunu kullanıyoruz. Bu komutu tıkladığımızda 3D oyma kesme menüsü açılacaktır. Şu anda seçili olan bıçak az önce tanımladığım bıçak arkadaşlar. 30 milim V bıçağı. Az önce hatırlayın bu bıçağı atmıştık. Operasyon numarası 1. Buna şimdi yapacağımız işlemi arkadaşlar özellikle oyma işlemi yapacaksanız bu seçeneği keskin yapmanız gerekiyor. X, Y. Metot olarak geometri, düzey kesimlere geliyorum. Güvenli alanı 30 yapıyorum. Dalış mesafesini 20 yapıyorum. Malzeme üstüne 18, dalınacak mesafe ise bu oymada diyelim ki 5 milim dalmış olsun. Bu durumda 13 milim kalacak. Yani malzeme alttan 13 milim kalacak. 18'e tamamlamak için 5 milim yani dalma miktarı verdim. Bunları yaptıktan sonra tamam diyorum. Şimdi oymaları seçiyorum burada. Bu şekilde oymaları seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi bıçakları içeri attı ve oymaların üstüne işlemi gerçekleşti. Benzer şekilde tekrar 3D oyma diyorum.
Bu sefer buradaki çizgiyi aynı işlemi yapacağız. Buna da keskin dedik. İşlem olarak keskin olacak. Ardından geometri, düzey kesimlere geldim. Dalınacak mesafeyi burada arttırayım. Diyelim ki 11 kadar olsun. 7 milim dalmış olsun. Tamam diyorum. Buradaki çizgiyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çizgiyi böyle keskin bir şekilde dışarıdan attı. Şimdi ortadaki çizgiyi hatırlayın. Bunu merkezden atmıştık. 3D oyma dedim. Buna da arkadaşlar bu sefer dairesel özelliğini de verelim. Hani dairesel dedim ve bu kenarları dairesel olarak çıksın. Düzeyler kesimlere geldim. Dalınacak mesafeyi burada azaltıyorum. Bunu 14, 4 milim dalmış olsun. Tamam diyorum. Buradaki geometriyi seçtim, sağ tıkladım. Şimdi simülasyonu görmek için perspektife geçtim. 3D'ye geldim. Malzeme ata dedim. En dışına malzeme atacağım. Malzeme üstünü 18 yazdım. Buradan da dokuyu bu şekilde ahşap olarak da seçebilirsiniz. Tamam dedim. Sağ tıkladım. Gölgelendirmeyi aktif et dedik. Ardından katı simülasyonu başlatmak için yine sağ tıkladım. Radyal menüden. Buradan da bu şekilde katı simülasyonu başlat. Şimdi simülasyonu başlat diyorum. Tabii çok hızlı oldu. Tekrardan başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi ilk önce motiften başladı. Motifi işliyor şu anda. Web çağıyla bu şekilde verdiğimiz derinliğe göre ve buradaki formun yapısına uygun bir şekilde gelişiyor. Burada şöyle bir detay da dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Bakın kesik kesik çıkıyor. Az sonra bunu nasıl düzenleyebileceğinizi anlatacağım. Üstteki motifi bitirdikten sonra alt köşedeki motife geçti. Bunları da yaptıktan sonra bakın şimdi burada köşeyi işledi ve görmüş olduğunuz gibi bunun ardından iç kısmı işledi. İç kısmını dairesel vermiştik. Gördüğünüz gibi bu köşeleri dönerken dairesel verdi. İçerideki geometri dairesel vermiştik. Dışarıdakini ise arkadaşlar keskin vermiştik. Bakın burada keskin yaptı. Ancak burada şöyle bir şey yaptık. Çizgiyi içe ve dışa seçeneğini ne yaptık? Buradaki çizgiyi plan görünüşe geçelim. Gölgelendirmeyi kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi takımı dışarı attı. Eğer takımı atmış olsaydık, içeri atmış olsaydık tam tersini yapmış olacak. Yani keskin köşeyi içeriden vermiş olacaktı. Şimdi ona da bakalım. Bu iş için öncelikle takımı operasyonlar kısmına gelelim. Buradaki operasyon sanırım buydu. Evet, şu anda ekranda beyaz renge dönüşen kısım bizim tanımladığımız işlemdi. Bunu seçelim. Sil diyelim.
Tekrardan bu çizginin buradaki geometriye fazla yakın olduğu için bir miktar offset yapalım. Düzenle seçeneğine gelelim. Öteleme diyelim. 10 milim ötelemiş olalım. Şöyle bunu dışa doğru öteledik. Ardından sağ tıklayıp sil diyorum. Buradaki geometri seçtim, sildim. Buna ihtiyacım yok. Takım yollarını güncelle dedik. Tamam. Şimdi az önce bahsettiğim işlemi yapacağız. Tekrardan makina menüsüne geldim. Takım seç dedim. 30 milim bıçak aldım. Çizim ekranına attım. Sonradan takım yönünü seçeneğine geldim. Bunu içeriden seçtim. Şimdi geometriyi seçtim. Ardından kapat dedim. Şimdi 3D oyma komutuna geliyorum. Düzeyler, kesimler, dalınacak mesafeyi burada 12 yapalım. Ardından bu kısmı seçenekleri X, Y köşeleri genel kısmında keskin yapıyorum. Tamam diyorum. Sonra buradaki geometriyi seçtim. Sağ tıkladım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi içe böyle üçgen şeklinde çizgiler attı. Köşe noktalarını birleştirecek şekilde. Bunu yaptıktan sonra perspektife geçelim. İzometrik bakışa geçtim durum komutlarından. Ardından sağ tıkladım. Katı simülasyonu başlat dedim radyal menüden. Ve sol taraftaki panelden katı simülasyonu başlat dedim. Şimdi az önce yaptığımız işlemi bir de durduralım. Evet, bahsettiğimiz diğer bir detayda yine operasyonlara gelelim arkadaşlar. Bir bıçak işlemini düzenleyeceksek bunu operasyonlara gelip düzenleyebilirdik. Az önce dedim ki bu noktalar böyle keskin, kesik kesik gibi görünüyorsa bunu düzenleyebilirsiniz. Şimdi oyma işlemini yaptığımız ilk takım bu. Bakın bunu seçtiğinizde zaten beyaz renge dönüyor. Sağ tıklayalım. Düzenle diyelim. Bu atadığımız bıçağın verilerine, işleme verilerine gelelim. Adım hatasını 0.15 yapmış. Mesela bunu 0.01 yapalım. Tamam diyelim. Evet diyelim. Az sonra buradaki kesik çizgilerin azaldığını, hatta yok olduğunu göreceksiniz. Tekrardan sağ tıklayıp katı simülasyonu başlatalım ve bir daha başlat yaptım. Şimdi az önce kesik kesik noktalı olan yüzeylerin azaldığını ve yüzeyin daha düzgün işlendiğini göreceğiz. İşlemi hızlandırıyorum. Evet. Şimdi diğer kapaktan farklı olarak görmüş olduğunuz gibi köşe bu sefer yuvarlak olmadı, keskin oldu. Çünkü içeriden verdik. Artık keskin köşe dedik. Gördüğünüz gibi bu şekilde de Orbitle döndürüp bakalım. Köşelere tekrardan bakalım. Diğer işlemde burası yuvarlakken bu sefer keskin oldu. Çünkü bıçağı içeriden verdik ve keskin köşe dedik. Bu şekilde oldu. Burayı ise bıçağı dışarıdan verdik, hatta merkezden verdik ve köşe yuvarlak dedik. İkisi arasındaki fark bu şekilde. Dediğim gibi oradaki işleme verilerini, ayarlarını biraz daha detaylarını azalttığımızda buradaki 3D oyma işlemi daha düzgün, pürüzsüz çıkmış oluyor.